Herkese selamlar, hürmetler. Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin Kur'an mealleriyle ilgili anahtar yaklaşımlarını bilebildiğim, anlayabildiğim kadarıyla sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Kur'an-ı Kerim meallerinde en önemli meseleler Allah'ın zatı ve sıfatları ile ilgili ayetlerin doğru meallendirilmesi. Çünkü bazı ifadeler müteşabih olduğu için müteşabih ifadelerin mealde muhkem nasların referans aralığına bağlı olarak ifade edilmesi oldukça önemli. Besmele'den misal vermiştik bir önceki programımızda. Şimdi bir diğer misalle devam ediyoruz. Allahu'llezî rafa'a semâvâti bi gayri amedin teravneha thumme istevâ alel arş. Allah odur ki gökleri sizin de görüp durduğunuz gibi direksiz yükseltti veya sizin göremediğiniz direkle yükseltti. Sonra da arşa teveccüh etti. Arşa teveccüh buyurdu. Arşa teveccüh etti. Arşa teveccüh buyurdu meali Hoca Efendi'nin yaklaşımı. Meallerde arşa kuruldu, tahtına kuruldu, arşa indi, çıktı gibi değişik manalar veriliyor. Tabi bu şekilde bir mana vermek, kuruldu, tahtına oturdu, indi gibi ifadeler tecsim ve teşbihi çağrıştırıyor. Allah'ın bir mekandan bir mekana intikali söz konusu değil. İntikal etme, bir yerden bir yere gitme, mekanda yer tutma, bu gibi ifadelerden Allah münezzeh. Dolayısıyla bunun yerine daha isabetli bir yaklaşım olarak arşa teveccüh etti, arşa teveccüh buyurdu gibi bir ifadenin kullanılması daha sağlıklı. Aynı şekilde Hoca Efendi Müslim'in sahihinde ve diğer hadis kitaplarında yer alan Cenab-ı Allah'ın gecenin son üçte birinde nüzulü ile ilgili hadisleri var. İşte Allah gecenin üçte birinde nüzul eder, mağfiret isteyeni bağışlayacağını, yarlıgayacağını, tövbe edeni tövbesini kabul edeceğini, isteyeni isteyeceğini vereceğini bildiren hadisler var. Şimdi bu hadislerdeki nüzulün de Allah'ın ekstra lütuf ve rahmet tecellisinde bulunması şeklinde değerlendirilmesinin önemine vurgu yapıyor Hoca Efendi. Böyle bir yaklaşımda tecsim ve teşbihe girilmemiş, tecsim ve teşbihe kapı aralanmamış oluyor.
Meallerle ilgili Hoca Efendi'nin bir diğer anahtar yaklaşımı. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. Biz insanı en mükemmel surette yarattık. Sonra da onu şartı adi planında iradesini kötüye kullanmasından ötürü dolayı en aşağı derekeye düşürdük. Şimdi şartı adi planında iradesini kötüye kullanmasından kaydı çok önemli. Hoca Efendi bu kaydı koyuyor. Yoksa meallerde genellikle nasıl mana veriliyor? Sonra onu esfele safiline indirdik, gönderdik, çevirdik, düşürdük gibi manalar veriyorlar. Şimdi böyle bir manada Allah'a haşa cebren insanları dalalete atma, onların iradesini hiçe sayma gibi bir mana anlaşılıyor, seziliyor. Oysa ki Cenab-ı Allah başka ayette bildirdiği üzere insana bir irade vermiş ve insanın iradesini, yüce iradesinin taallukuna bir şartı adi kabul etmiştir. Dolayısıyla böyle bir kayıt olmadığında haşa Allah'ın insana verdiği iradeyi hiç değer vermeden onun hakkında cebren hüküm veriyor, onu cehenneme atıyor gibi bir mana anlaşılabilir. Yani insan iradesine de değer verildiğini Kur'an-ı Kerim'de ifade edildiğini dikkat çekmiştir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de ve kulil hakku min rabbikum femen şa'e felyu'min ve men şa'e felyekfur. De ki işte Rabbiniz tarafından gerçek geldi. Artık dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Bakın burada insan iradesine bir değer verme var. İşte insan iradesine bu değer vermeyi, insana bir seçme hakkı verilmesini, şartı adi planında insanın iradesini değerlendirmesi, iradesini kötüye, negatif yönde kullanmasından dolayı Cenab-ı Allah'ın onu esfel-i safiline göndermesi gibi bir mana verilmesi gerekiyor. Yine konuyla ilgili bir başka ayet. اَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ Ve edallahullahu ala ilmin ve hateme ala sem'ihi ve kalbihi ve ceale ala basari gışave femen yehdi min ba'dillah efela tezekkerun. Baksana kendi heva ve hevesini ilah edinen, ilmi olduğu halde Allah'ın şartı adi planındaki iradesini kötüye kullanmasından ötürü kendisini şaşırtıp kulağını ve kalbini mühürlediği, gözlerini de perde çektiği kimsenin haline. Bakın burada da insanın iradesini kötüye kullanmasından ötürü Allah'ın onu dalalete sevk ettiğine vurgu yapılıyor. Bu hassasiyetlerin meallere aksettirilmesi lazım. Şimdi diğer Hoca Efendi'nin yaklaşımına geçiyoruz. Kur'an-ı Kerim'de çok yer alan hususlardan birisi, müşakele üslubuyla anlatılan ayetlerin doğru anlaşılması. Yani müşakele üslubu Kur'an-ı Kerim'de çok kullanılıyor. Mesela ve mekeru ve mekerallah, Allahu yestehzi'u bihim, nesullaha fe ensahum enfsehum. İşte mekir, hile, tuzak, hud'a, keyd, komplo, kumpas, nisyan, unutma, istihza gibi fiillere yüce yaratıcının bunları zatına uygun münezzehiyet ve mukaddesiyet içinde mukabelede bulunacağı şeklinde bir anlam verilmesi çok önemli. Hoca Efendi bunun üzerinde çok değişik açılardan duruyor. Dolayısıyla bu tip ayetlere mukabelede bulunma manası vermek daha isabetli olsa gerek. Yani onlar tuzak kurarlar, Allah da onların da tuzak kurar. Onlar komplo kurarlar, Allah da onların komplosuna komplo kurar gibi manalar çok isabetli gözükmüyor. Buna Arap dilinde, bedi ilminde müşakele deniyor. Yani iki şeyin biçim ve tarz yönünden benziyor. Yani aynı lafız ama ikinci lafzın manası birincisinden farklı. Yani bir söz içinde iki kelime zikrediliyor. İki kelime aynı ama birincisi genelde aynı manada olduğu halde ikincisinin farklı bir manası oluyor. Bu Arap dilinde çok kullanılan bir ifade özelliği. Buna müşakele deniyor demiştik. Mesela bunun Arap edebiyatından bir örneğini şöyle zikredebiliriz. Fakir, üzerinde elbisesi olmayan bir şairi arkadaşları yemeğe davet ediyorlar.
O da onlara cevap veriyor. Galu iktarih şey'en necid leke tabhahu. Kultu utbuhu li cübbeten ve kamisa. Dediler ki ne istersen söyle onu sana güzelce pişirelim. O fakir şair ne cevap veriyor? Bana bir cübbe ve bir de gömlek pişirin. Şimdi cübbe ve gömlek pişirilmez. Ama onların kullandığı kelimelerle onlara cevap veriyor. Müşakele sanatıyla cevap veriyor. Şimdi Müberret de bunu işte Cenab-ı Hak'la ilgili Kur'an'da mekir, suhriyet, istihza gibi şanına yakışmayan fiillerin insanlara bu fiillere denk düşen cezalar vermesi şeklinde bir yaklaşımı var. Hoca Efendi'nin bu tip ayetlerle ilgili genel yaklaşım mukabele şeklinde. Mesela ve mekeru ve mekerallah vallahu hayrul mekirin. Onlar komplo kurdular. Allah da onların tuzaklarına mukabelede bulundu. Allah mukabelede bulundu. Allah da tuzak kurdu manasında değil. Zira Allah kurulan tuzakları en iyi mukabelede bulunandır. Yine başka bir ayet. İnnel münafıkine yuhadi'un Allah ve huve hadi'uhum. Münafıklar Allah'ı aldatmaya çalışırlar. Allah da onların hudalarına mukabelede bulunur. Bir diğer misal, innehum yekidune keyde ve ekidu keyde. O kafirler var güçleriyle hile kurarlar. Ben de onların komplolarına mukabelede bulunurum. Allah'ın zatına uygun, sıfatlarına uygun mukaddes ve münezzehiyeti içerisinde bir mukabele var. Hoca Efendi'nin bu mukabeleyle ilgili, mukabele ifadesiyle ilgili bir diğer örneği de şu şekilde. Yani şimdiye kadar zikrettiklerimiz hep negatif mana ifade eden müşakele üslubuyla ilgiliydi. Hoca Efendi pozitif manadaki müşakele üslubuna da mukabeleyle meal verilmesini tercih ediyor. Mesela evfu bi ahdi ufi bi ahdikum. Bana verdiğiniz sözü yerine getirin, ben de yerine getirme mukabelesinde bulunayım. Bu konuda çok misaller verilebilir. Ben misal kabilinden mukabele üslubuyla manalandırılmanın Hoca Efendi tarafından tercih ettiğini sizlerle paylaştım. Bir sonraki programda yine başka bir meallerle ilgili anahtar yaklaşımda buluşmak üzere.
Bazı çamurlar kir değildir. Eğer ki o çamur zulümden kurtulmak isteyen bir muhacire aitse. Çamurlu Muhacir kitabı yolu Meriç'ten geçenlerin hikayelerini anlatıyor. Hem hüzünlendiriyor hem de gülümsetiyor. Çamurlu Muhacir Süreyya Kitap'ta. Süreyya Kitap www.sureyyakitap.com'da. Bu kitap kainat kitabını okumanıza yardımcı olacak. Hayatın ihtişamı karşısında evrimin acizliği Süreyya Kitap'ta. Süreyya Kitap, sureyyakitap.com'da.